Mustafa Kemal Atatürk'ün Alanya'ya gelişinin 86. yıl dönümü, İskele'de düzenlenen törenle kutlandı. Kutlamalara Alanya Kaymakamı Fatih Ürkmezer, Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Alanya Başsavcısı Celal Tekin, siyasi parti temsilcileri, protokol üyeleri, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Kutlamalar çerçevesinde İskele'de bulunan Atatürk anıtına çelenk bırakıldı. Ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile devam eden programda, Atatürk'le ilgili şiirler okundu ve halk oyunu gösterisi gerçekleştirildi.
Ne var şu dünyada ekmekten daha kutlu? Sürdüğün tarlalara sevinçle serpildik. Ekmek olmak için önce buğday olmak gibi. Silinir sözlüklerden sen hatıra geldikçe cılız sözler.
Altın yüzü var benim, parmağı kadar benim.
Günün anlam ve önemine binaen bir konuşma yapan Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Akdeniz'in incisi Alanya'mız tarih boyunca yaşanmışlıklara dev bir sahne olmuştur dedi.
Akdeniz'in incisi Alanya'mız tarih boyunca yaşamışlıklarını dev bir sahne olmuştur. Birçok medeniyete ev sahipliği yapan kentimiz zengin bir tarihe ve kültüre mirasa sahiptir. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın 800 yıl önce fethederek topraklarına kattığı Alanya, Selçuklu'ya başkentlik yapmış, Osmanlı'nın değer verdiği bir liman kenti olmuştur. Tarihte her zaman kıymet gören, stratejik bir öneme sahip olan Alanya, 18 Şubat 1935 tarihinde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal'ın teşrifleriyle değerine değer katmıştır.
Ulu Önder'in Alanya'ya ayak bastığı günü, her 18 Şubat'ı, hepimiz sevinç ve coşkuyla adeta bayram havasında kutluyoruz diyen Yücel, şehrimizin geçmişten bugüne sahip olduğu değerlerini, kazanımlarını korumak, yaşatmak ve daha yükseğe taşımak için çalışıyoruz ifadelerini kullandı.
Ulu Önder'in Alanya'ya ayak bastığı günü her 18 Şubat'ı hepimiz sevinç ve coşkuyla adeta bayram havasında kutluyoruz. Atatürk'ün Alanya için tespitleri, lütufları, tanımları o günden bugüne yerel yöneticiler olarak bizlere yol gösterici olmuştur.
Şehrimizin geçmişten bugüne sahip olduğu değerlerini, kazanımlarını korumak, yaşatmak ve daha yükseğe taşımak için hep birlikte çalışıyoruz. Şehrimize yaptığımız her yatırımı, her hizmeti atamızın hatırına bir saygı, bir şükran ifadesi. Atatürk'ün çağdaş medeniyetler seviyesine çıkmak için gösterdiği hedeflere birlikte yürüyeceğiz. El ele, gönül gönüle daha yükseğe tırmandıracağız.